Hazırlıklar yapıldı. Engelli adam metrelerce yükseklikten kendini boşluğa bıraktı. Genç adam tekerlekli sandalyede yaşamını sürdürüyordu. En büyük hayali paraşütle atlamaktı. Arkadaşları el ele verdi. Genç adam yüksek bir binanın en üst katına çıkarıldı. Tekerlekli sandalyesine paraşüt bağlandı. Kendisi için kurulan platformda yerini aldı. Arkadaşlarının yardımıyla kendini boşluğa bıraktı. İzleyenler şaşkına döndü. Cesaretiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Bu atlayışının sonunda yere başarılı bir şekilde indi.